Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrardan başlıyoruz kayda. Suyumuzdan bir yudum aldık. Devam edelim. Hadi be kardeş. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Ört üstünü.
Tamam. Battaniye koyuyoruz. Abi ya, battaniyenin üstünde battaniye var. Nasıl bir şey? Ha. Neyse. Biz deneklerimize devam edelim. Kimse engel olamaz. Baba reis şimdi bize vuracak. Tamam, içeride konuşuyor. Oo, flashlight. Güzel lan, sonunda sonunda. Bunu bunun eline verebiliyor muyum? Aynen. Tamam, artık karanlık yerlerde bunu kullanır. Ama bir tık yanlış tutuyorsun be dostum. Elini ucuna alacaksın. Elini korkmaya alıştırma. Vallahi fener balığısın. Oo, okyanusu aydınlatıyorsun. Denizin ne tarafına kadar aydınlatıyor? En altına kadar aydınlatıyorsa yok. Yok. Dayı sen neymiş? Aa, öldü. <laughs> Öldü. Neyse. Oo! Fener balıkları bunları saklar lan bunu. Candle. Oo, bunu da iyiymiş. Zaten bu mum. Sönmesi gerekiyor bunun ateşte. Tamam. Yak, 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 yak. Ama nasıl sönmüyor? Tamam, mumsun. İyi. Yaktı. Bu detaya sevindim valla. Biz diğer eşyamıza geçelim. Bunu biliyoruz. Candle. Şimdi hep herkes bunu içine koyuyor.
Şimdi bunları böyle ateşe vereceğiz. Ama çok fena göz alıyor be. At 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 at. Oğlum at şunu bak. Ya sildirtme bana bunları ya. Oğlum bu ne ya? İçine adam atıyor muyuz? Oo, korkutucu. Bu neymiş? Dayı bari iki niye fener çıkıyor ya? Kaç tane fener var abi ışıklı. Bak bunu daha çok çok sinir oldum mesela. Bu araba çalıştırdık mı? Deniyoruz. <laughs> Abi deney yapıyoruz. Adı üstünde deney. Bunu buna bağladık. Yok. Hiçbir şey yaramadı. Mükemmel. Diğer eşyamız neymiş? Adaptör ne lan? Ediptir. Gel al. Bak. Ne oluyor? Ne lan o? Oğlum. Bu ne? Voltmeter. E sadece lazer. E başka bir boka yarıyor mu? Yok. Hadi sen sadece lazer tutuyorsun ama. Bundan sonra batarya, transformer, bu ne? Bataryaya bakalım. Bir boka yaramıyor. Aha. Dünya uçuyor abi. Ne işe yarıyorsunuz oğlum siz? Buna da bir bakalım. Üstüne bir tane melon. Çok fena şokladı. Şok yaptı, çok fena. Ay yukarıdan tutmuyor tabii.
Burada daha kötüsü. Ama ben bunun üstüne koyacaktım. Bana ne? Tekrardan spamlayacağım. Tesla. Üstüne koy. Tamam. Üstüne koymak büyük hataymış. Anladık. Oo, son eşyalar. Hepsini aktive edelim. Yok. İşe yaradığını sanmıyorum. Nefes mi alayım bu? Neyse. He, bunlar da müzik aletleri. Şimdi kıyafetleri de en alta geldi. Nerede? Aynen. Christmas geldi. Şunlar geldi. Daha bak. Şimdi tamam. Kanka olmadı ya. Aynen. Bunu suya atlayacağım. Atla bakayım, nefes alıyor mu? Bakıyorsun. Ha ha. Bunu denemek lazım işte. Güzel. Paytak paytak yürü bakalım. Bu mu? Aynen işe yarıyormuş. İstasyonlardan hiçbir bok gelmedi. Bombalardan da öyle diyecektim. Gelmiş lan, ben yeni fark ediyorum. Oo. Biraz sıkıntılı bir şey gibi. Ama bir tık sıkıntılı. Özellikle patladığında çok fazla eşya saçıyor. Bunu biliyorduk. Bu ne lan? Taret, taret. Bu nasıl bir taret ya? Ha, bunun üstüne silah koyuyorlar. Tamam, işe yarar. Failing taret.
Ateş ettiğimi iyileştiriyor büyük ihtimal, o yüzden. Üzgünüm dostum ama kafanı uçuracağım. Kaçtan iyileştiriyor? Bir de tespit ediyor. Dur sen bir. Bir de tespit ediyor. Otur. Tespit etmeyeceğim ben bundan sonra. Buraları görmeyiz. Şimdi ben bunu aktive edeceğim. Tamam. Güzel alet bu arada. Alet güzelmiş. Roket taredi. Oo. Tamam. İlk önce roket.